Bakın. Bir Kızılçeşme uçağı. Gidip bakalım.
Allah cezanızı vermesin. Bak. Gidip bak, Allah cezanı vermesin. Koş karı. Boklu derenin üstünde koştur koştur heriflere koşuyorlar.
Bakın. Bir Kızılçeşme uçağı. Gidip bakalım.
Ha, gidip bakalım, zıplaya zıplaya heriflere koşuyorlar yollular. Yolu bu yolu.
İyi misiniz çocuklar?
Ay Flora seni de severdim yani. Çocuklar Cennet Mahallesi Sultan. En azgınları da sen çıktın sinsi.
Sence belli olmuyor mu?
Allah kahretmesin. Musa alt dudağını mı ısırdı, bana mı öyle geldi? O eril enerji suratlı Musa alt dudağını mı ısırdı, bana mı öyle geldi chat? Tüh ağzına sıçam kare. Tüh paspas kafan sıçam herif de Allah kahretmesin ikrah getirdi. İstifra edecek boklu dereye.
Sindirim sistemlerini harekete geçirmek istemezsiniz değil mi?
Sessiz ol sersem şey.
Ay yüz bulamayınca sersem şey mi oldu? on dakika önce ağzının kökünü ısırıyordu Musa. Ha? Musa.
Bu gayet iyi görünüyor.
Ah. Aa, neler oluyor?
Sen niye twerk atıyorsun Musa? Ya gözünü sevdiğim bak boklu derenin götüne bakacağız. Hala poz peşindesin be kızım ya.
Ah! Aa, neler oluyor?
Bak abi kafayı yiyeceğim ya. Size Musa taklidi yapmak zorundayım chat. Mecbur. Eh? Hala poz kesme peşindesin be yavrum ya.
Bu bir
Ay senin yüzünden chatte biri kalktı yazdı. Allah belanı vermesin senin sapık sipahi Musa.
girdap. Buradan hemen gitmek zorundayız çocuklar. Hemen.
Aa!
Ay hakikaten yollu.
Hallederim.
Bugün hayır
Ah tıknaz dönüşüyor. Boku yedik. Yarım saat dönüşecek şimdi. Hala breakdance yapıyorsun ya.
kalamam kapalı, uçmak istiyorum.
<laughs> Bu böyle dönüşürken bir tane tokadı yapıştırsan zaten vallahi bile sinek boku gibi yapışacak duvara ya. Chat. Babacım tamam attım Instagram'a hadi fotoğrafını, Allah kahretsin. Bu ne bu bu chat Allah aşkına ya. Şaka mı? Dişil enerji şaka mı? İşeyeceğim. İşeyeceğim şaka mı?
Cadılar. Hazır olun kızlar.
Hı?
Bugün
Hmm. Vallahi sıçacağım yani. Oo.
hayır,
Şimdi bunların savaştığı bulutlu kule cadılarını şu anda canlandıracağım arkadaşlar. Şimdi onlar dönüşürken tam olarak şunu yapıyorlar galiba.
Hazır olun kızlar.
bugün hayır kalamam kapalı.
Okey.
Kanatlarım açılmalı. Bugün hayır kalamam kapalı. Uçmak istiyor. Ulaşalım seninle.
Tamam mı? Ha başlıyoruz hadi. Hadi başlıyoruz dönüştü. Tamam. Bacılar ha dönüştü. Ha dönüştü dönüştü. Şey şu şey ayakkabıyı tam geçirememiş de olmuyormuş. Musa'nın şeyi fazla pot, potluk yapıyor galiba. Onu bekliyordum da ha, giydi giydi tamam başladı. Şey Arsi Darsi. Hazır mı? Başlayalım hadi. Böyle bir şey olabilir mi? Kimse kimseyi bekler mi chat ya?
Stella ile konuşmayı deneyeceğim. Beni burada bekleyin, tamam mı? İyi şanslar canım.
Sağ ol canım.
<gasps>
Ne oldu? Odanın anasını belleyip gitmiş kız. Vallahi billahi namazını mamazını kılmış gitmiş burada. Allah kabul etsin. E yapma dedik manitacılık işleri ya. Namazını falan kılmış gitmiş burada. Allah kabul etsin inşallah. Hı?
Stella?
Bunu da buradan al, Allah kahretmesin seni. Bunu burada otuz kere söyledim sana bırakma diye. Bunu burada bırakma diye otuz kere söylendi sana be yavrum ya. He? Vallahi billahi bak bu mumdan yangın çıkar. Bak bu mumdan, <laughs> bak bu mumlardan falan bunları hep yerlerden al gülüm benim. Komple alfa yanar. Bunları alın yerden, Allah sizi kahretmesin ya. Ah be Stella.
Onu bulduk.
Ne oluyor kızlar? Ne oluyor? Ben anlamadım ki kızlar.
Onu bulduk.
Onu bulduk dedi. Adam altı üstü dedi ki onu bulduk. Bak karşılığında verdiğiniz tepki. Aa, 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 ne oluyor yavrum benim, Allah kahretmesin. Endoorgazmik retikulum. Ne yapıyorsunuz anlamadım ki ya. Hayır vallahi kafayı yiyeceğim sizden yavrum benim ya. Hakikaten sapıksınız siz ya.
Bu Amarel.
Alp.
Amarel mi? Amarel göterel. Nereden buldun Amarel'i? Allah belanı vermesin. Hakikaten çirkinleşmek istemiyorum. Amarel nereden çıktı?
Yüzük de geliyor.
Ah! Ah! Yakaladım.
Allah belanı vermesin. Ondan sonra kızınca Tamer kızdı. Ee!
Yakaladım.
Ne diyorsunuz arkadaşlar bunun sürekli bu pozlanma işlerine?
Ah! Ah!
Abla ne kadar boktan bir sihir yaptınız. Karı zıpladığı gibi kurtuldu ya. Ya. Ee, ee, abla tam bunun oturduğu yerden yarsana yeri. Tam böyle çöktüğü yerden yarsana yeri. Ne yanından geçiyorsun Allah kahretsin? Hattı niye yandan açıyorsun? Ha? Karı altına sıçtı. Ee, ee, ağzıyla kaldı. Kafayı yiyeceğim ama yapma gözünü seveyim ya. Bulutlu kulebacılar. Hadi. Allah'ım hadi. Hadi düşsün uçurumlardan hadi.
Ah!
Hadi.
Ah! Ah!
Hadi. Ay Allah kahretsin. Ölmüyor bir türlü ya.
Ben bir periyim. Başarmalıyım.
Neyi başarma? Ay siktir git ölün. Ne olur öl ya.
Başaracağım.
Bu karı başarır ha.
Aynı kader.
Allah kahretmesin. Azgınlık dişil enerji dönüşümü yaşıyor sapık sipahi.
Periler uçabilir ve yukarıda illüzyon sihirlerinin etkisi yok.
Ay periler uçabilirdi. İnşallah konamaz. Havada kalırsın inşallah bohlu.
Bataklığın bu bölümünde negatif enerji var.
Ben de hissediyorum.
Evet.
Sanki biri burada sihir yapmış gibi.
Biri devi görünmez kılmak için sihir yapmış.
Ya sen geri zekalı mısın Sky? Kızın kurduğu cümlenin aynısını kurunca teknik bir analiz yapmış olmuyorsun geri zekalı yavrum benim. Bak bak iyi izle şu sahneyi, bir iyi izleyin chat.
Sanki biri burada sihir yapmış gibi.
Diyor ki kız, diyor ki Tıknaz diyor ki tekne tıknaz. Sanki biri burada sihir yapmış gibi. Kız zaten analizini yaptı.
Biri devi görünmez kılmak için sihir yapmış.
Ya şimdi senin ense köküne o jawline suratına buradan tokadı bir korum Sky. Tamam mı? Götünü Sky. Allah'ın <laughs> gerizekalısı. Zaten aynısını söyledi ya sen. Aptal mısın sen yavrum? Bu ne oğlum, Allah kahretsin. Babacım yani Şebinkarahisar'dan kalktık. Alfe'ye geldik. Hala patates soyuyoruz. Şurada iki tane şarlatanlık öğreniriz diye geldik anasını satayım şuraya. Değil mi lan tırnaksız bolom?
Ah, mutfak işlerini yapmaktan nefret ediyorum. Hiç anlamıyorum.
Ay sen de her şeyden nefret ediyorsun, Allah kahretmesin ya fakir avrat.
Şey yorulmadan oluverir.
Hı?
Ama ev...
Bu kim lan? Masterchef Mehmet geldi.
Peki ya omletler? Onları çevirmeyi unutmayın.
İki tane yumurtayı da kırmayı becer mesela bolom.
Aa, tabii ki.
Yemek pişirmek
Anca götünü kropu giyin anasını satayım, beli açık darbuka fiziğinde gez. Kaburgasız Niyazi.
ve omletleri çevirişinizi görelim. Hadi.
Aslan Floram benim ya. Asilzade kızım benim. Cennet mahallesi sultanım benim ya. Koçum Tıknaz'ı. Bu ikisini çok seviyorum. En sevdiğim iki peri Tıknaz'la Flora. Bir de bir Musa gerizekalısı bak zorla tuttu. Ha, orantısız sipahi. Ne yaptı?
Hmm.
Eee ne yaptı? Ay senin beceriksizliğine sıçam. Allah kahretmesin. Pervaneye fırlattı gerizekalı omleti. Kız hiçbir bir şeyi beceremezsin. Hı.
Kızlar size ha-
Hele sen ha ayrık bacak. Allah kahretmesin Cristiano Ronaldo gibi ne yapıyorsun şey mi? Su gel. Gel. Frikik çekecek galiba. Ha? Kızlar. Kızlar. Gel çarpık bacak gel. Gel burada patates soyuyoruz, ortada yok.
Bu akşam dışarı çıkıyorum. Bir randevum var. Ne heyecan verici.
Ay kaşmerlik uğruna Allah kahretmesin dersleri ekiyor manyak. Gel de şurada patates soymayı öğren. Ha, iki gün sonra kocanın önüne koyacaksın salak.
Bir davet aldım. Tahmin edin kimden? Sky'dan, inanabiliyor musun?
Vay.
Çocuk seni tanıyor.
Vay mı? İşiniz gücünüz heriflerle Kızılcahamam'da oğlanlarla mesajlaşmak. WhatsApp görüldü suratlı style.
Brandon da orada olacak mı? Ha? Hayır.
Ben de yumurtayı fırlatamıyorsun darbuka fizik. Allah kahretmesin aşırı fakirlikten göbeğinin bağı kayboldu. Ha? Bağsız. Al sana bir bağ yapayım. <laughs> Ha? Al sana bir göbek bağı.
Yanımda beni koruyacak gerçek bir prens varken sihirli asayı ne yapayım ki?
Adama hemen güvenme. Bu randevu işi hiç içime sinmedi. Burnuma pis kokular geliyor.
Ha?
Ya Tıknaz sen var ya vallahi billahi. Feminaziliğin son kalesisin biliyor musun? Sen feminist de değilsin. Sen feminaziliğin son kalesisin. Hep bir şüpheyle yaklaşım. Hep bir akrep burcu reaksiyonları. Ne bileyim işkillenmeceler. Hep böyle bir insanlara güvenmemeceler. Doğru yoldasın kızım yalnız. Bir tık doğru yoldasın biliyor musun Tıknaz?
Benim de öyle.
O sırada Musa. Benim de öyle. Bu göt tamam da buradan niye çıktı yavrum Allah kahretmesin. Niye rol veriyorsun? Benim de öyle. Ha Musa gene bir yeri yakıyor bu karılar. Bu karılar gene kokuyu yakıyor Allah kahretmesin. Bu hayvan en son burada yahni olacak.
Ah, yangın söndürücüyü getireyim.
Ah?
Aa, ne kargaşa.
Kargaşa.
Allah cezanızı vermesin. Aşırı azgınlığınızdan mutfakta patateslerimi unuttunuz. Patates suratlı sipahiler.
Kimse bu yeri duymamış. Burada garip şeyler dönüyor.
Bana da öyle geldi Musa.
Be- Dinle.
Şimdiden pes mi ettiniz?
Böyle direnmek her zaman iyi bir şey değildir Bloom.
Senin elektronik aletlerin de öyle.
Bak Allah'ın belasına bak bak Allah'ım Allah. Oğlum senin gırtlağını sıkarım kız. <laughs> Allah cezanı vermesin senin. Ha? Sen kimsin lan benim tıknazımı? Erkekler kapatılsın tıknazı sen atar yapıyorsun. Ha? Bir kere tıknaz gay.
Siyah Lagun hakkında bir şey biliyor musunuz? Biliyorsanız lütfen bize söyleyin. Lütfen, lütfen, lütfen.
Sus da söyleyecek.
Ana yoldan gidin ve köprüye kadar ilerleyin.
Evet.
Zaten orada görürsünüz.
Ay geri zekalıları tuzağa çekiyor. Kaçırsın bunları kaçırsın inşallah Allah kahretmesin bulutlu kule bacıları.
Tam önünde kocaman bir meşe ağacı var.
Gördün mü o meşe ağacını? Bloom. Seversin. <laughs>
Seversin.
Kesinlikle haklısın Tekna. Kesinlikle garip bir adamdı.
Ee garip bir adamdı. Dolayısıyla verdiği adrese gitmememiz gerekiyor değil mi çocuklar? Ay döndü götünü gidiyor. Kesinlikle garip bir adamdı Tekne. Ha bir de döndü götünü gidiyor, kafayı yiyeceğim ya. Vallahi rezil insanlar ya. Hakikaten aptallar. Döndü götünü gitmez mi bir de ya?
Aa, nihayet işte
Ulan size adres veren adam adresi sizden önce gidiyorsa burada bir sıkıntı yok mudur sizce?
sizi bekliyorduk. Gelin buyurun.
Bu bir tuzak. Bunu nasıl oldu da anlayamadık. Evet, artık geri dönmek için çok geç.
Allah kahretmesin o darbuka fiziğiyle geliyor. Allah kahretmesin o darbuka fiziğiyle. <laughs> O çay bardağı fiziğiyle büktür büktür geliyor rezil Bloom.
Bu bir tuzak.
Gelin buyurun.
Ama bu çok geç. Niye geç daha? Niye giriyorsun artık, girme.
Evet, artık geri dönmek için çok geç.
Niye geç oluyor arkadaşım? Yani geri dönmek için çok geç olduğu için tuzağın içine girelim. Hay göbek deliğine sıçalarsın.
Bloom, bunu benim için saklar mısın?
Ama bu sihirli yüzüğün.
Aa, bu gece ihtiyacım yok ki.
<laughs> Bunu benim için saklar mısın mı? Çok da iyi saklar biliyor musun? Öyle bir saklar ki sen bile bulamazsın. <laughs>
Stella, bunları sen mi yaptın? A- ama neden? Çünkü yüzüğümü arıyordum Bloom. Her yerde onu aradım. Nerede o?
Kızın ben dedim buna emanet etme diye çalar. Çalar.
Nereye sakladın çabuk söyle. Yüzüğümü elime aldığımda çok daha iyi olacağım. Yerini biliyorsun öyle değil mi?
Versene lan kızın yüzüğünü. İt Bloom.
Aa, seni tanıyamıyorum Stella.
Allah'ın belası tırnaksız. Kızın yüzüğüne kon. Seni tanıyamıyor Stella.
Hey!
Anam patlat şunun götüne bir tane vallahi billahi şey Solarya.
Ah! Ah! Pekala Stella, bu kadar yeter.
Abi de atar da.
Hırsız.
Allah'ın belası hırsız.
Teslim olacak mısınız?
Yeter artık. Hedef olmaktan bıktım.
Hayır.
Hayır Musa, sakın yapma. Stella'ya zarar veremeyiz.
Bu gerçek Stella değil ki. Yüzüğü olmadan onun hiç gücü yok.
Kız Allah cezanı vermesin seni rezil kaltomat. Anam bu çok dangerous yani tehlikeli. Allah'ın bir belası. Bu gerçek Stella değil, ayağını kızı öldürtüp yüz, <laughs> yüzüğün üstüne koyulacaksın sen. Allah'ın belası şeytan seni.
Vay canına, ben de Solaris tarihini ultra sıkıcı sanırdım.
<laughs> Allah belanızı ver. Komik değil ki. Ha? Kaburgasız gerizekalılar ekibi.
Ne korkmuş ateş tam olarak nedir?
Mükemmel bir soru Bayan Tekna. Sormanıza çok sevindim.
Tüh, Allah cezanı vermesin. Ay bu kadar mı itici ve cringe olur bir insan ha?
Ateş tam
Ay Allah kahretmesin. Bir de taklit yeteneği var göğe boklunun değil mi?
olarak nedir?
Yap bakayım o bedbaht sesini gerizekalı gerzomat.
Mükemmel bir soru Bayan Tekna. Sormanıza çok sevindim.
Allah belası. Allah belanı.
Hey, tam Griselda gibi konuştun.
Her boka gülüyorsunuz lan Musa. Tıkla benim ya. Tıkla sen gel tıkla. Tıkla gay bu arada arkadaşlar.
Belki ben sana yardım edebilirim.
Ha?
Bu kim?
Aa.
Kız benim çay bardağı Gotlu Garagonda'm.
Ejder hakkında bilgi istiyorsun ama bu çok uzun bir hikaye. Göz kamaştıran bir ışık belirdi.
Hı.
Bu büyük ejderdi ve kızgın nefesiyle pek çok dünyayı yarattı ve tüm evrene yaşam, ışık ve sıcaklık yaydı.
Tövbe estağfurullah ya Garagon'da. Big Bang'den mi bahsediyorsun değil mi? Tövbe estağfurullah. Ben Avrupa'da yetişmedim. Ejder'e inanmıyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Tövbeler tövbesi. Abla Allah kahretsin. Allah'a şirk mi koşuyorsunuz siz ya? Arkadaşlar bu Garagon'da münafık olmasın.
Doğa kafir olmasın.
Söyle bana Bloom, ejderle neden bu kadar ilgileniyorsun?
Bilmiyorum, sanırım sadece merakımdan. Her şey benim için çok yeni.
Fazla merak kırmızı kafaya tarak. Hadi siktire git, fazla sorgulama.
Evet, bunu
Allah belanı vermesin. Dinden imandan çıkacaksın ya. Senin baban Allah kahretmesin. İmam Hacı Bekir'in oğlu Pompacı Niyazi senin baban Şebin Karahisar'da ya. Alfe'ye geldin diye götün kalkmasın hemen ya. Allah'ın belası. Deist mi oldun ne bok? <laughs> Deist mi oldun ne bok yedim ya burada ikinci günde ya. Evet. Allah kabul etsin abla. Allah kahretmesin. iki bin on altı dişil enerji ritüeli. Enerji. Karı sıçacak, ne yapıyorsunuz?
Ey Allah kahretmesin. Erkolar kapatılsın ritüeli falan mı yapıyorsun sapık gibi gerizekalı üçlü? Ne yapıyor bunlar ya? Azgınlıktan patladınız mı? Ne bok yediniz? Ayaklara bak, Allah kahretmesin ya. Kısmetse olur Daniela gibi düştü yere, kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Vallahi kafayı yersin. Aynısı. Birebir. Birebir.
Aa, burnum.
Burnum mu? Burnuma geliyordu. Salak mısın? Estetik burnum ama ne kadar. <laughs>
Şimdi ne olacak?
Güçlerimizi birleştirelim.
O haklı. Bloom, sihirli vinkler.
Sihirli Wink'lerine seçeyim seni. Sihirli Wink'ler ne kızım? Winx değil misiniz siz? Daha gerçekten grubunun ismini bilmiyorsun Wink'ine sıçlama manyağı. Ha? Wink'ine Wink dediğimin dengesizi. Grubunun ismini bilmiyorsun. Sihirli Wink'ler. O Wink'ler, o Allah kahretmesin. Kaçan kaçak karı. Wink diyor ya. Bir de grubun ismini de kendi koydu Kamil.
Benim bir fikrim var.
Böcek ilacın var mı?
<laughs> Buna gerek yok Stella. Örümceğin doğal düşmanını kullanacağız.
Ne? Allah kahretmesin, hayvanların üstüne kustu manyak. Ya Flora sana yakışmadı ya. E onlar da yani bir netice itibariyle Allah'ın bir mahluku ya. Ha? Onlar da Allah'ın dilsiz kulları ya. Onun üstüne istifra edip Allah parmak atıp üstüne kussun, Allah cezanı vermesin. Yakıştıramadım. <laughs> Cennet, Cennet Mahallesi Sultan Flora. Sana yakıştıramadım. Vallahi ayıp ettin şu anda.
Bir sorunumuz var. Neredeyiz biz?
Gene döndük dolaştık nereye? Kimin deposuna geldik? Tövbeler tövbesi chat, bir çıkamadık şuradan, ben daraldım ya.
Böyle odalar
Yavrum sen ne yapıyorsun? Allah'ın belası. Öyle değil o bir kere. Allah kahretmesin bunu. Böyle olmaz. Böyle. Böyle. <laughs> Yani vallahi billahi Allah belanızı vermesin. Beni de yoldan çıkardın. Kalk kalk, Allah kahretmesin. Deve dikeni büllüğü.
olduğunu duymuştum
Yani sana iyi dedik, tıkna sen de bozdun ya. Sen yavrum yerde ne yapıyorsun mesela şu anda? Herkes ayaktayken sen niye yerdesin mesela? Niye bu pozisyonlar? Bu ne işler bunlar?
ama gerçekten...
Olmaz. Olmaz.
Aa!
Duman çok yoğun, nefes alamıyorum.
Hepsi benim suçum.
Hah! Öz eleştirini yap. Ölmeden bari, gebermeden. Bütün arkadaşlarım da benim yüzümden bok yoluna gitti diye söyle. Tıkayamadım bir türlü şu saçını. Allah senin cezanı. Şimdi senin o kafandakini alacağım, Allah'ın belası. Yeter, ben senden bıktım. Allah'ın bir belası, ben senden bıktım. Şu vallahi oh rahatladım be. Oh rahatladım be. Ha? Çıkma kafa. Bak şimdi daha tatlı geldin gözüme. O ne orada orada kafadan Allah kahretmesin deve dikeni büllüğü gibi çıkar mısın oradan saçı? Al C T R L Z yapıyorum, geri geliyor şimdi. Bak. Heh, gene sevimsizleştin gözümde. Vallahi billahi bütün keramet orada ha. Onu bir yolsam onu, onu bir yolsam onu tependen öyle bir rahatlayacağım ki. O ne? Nereye açıldı o kapı?
Hey kızlar, Bloom'a bakın.
Bilmem mi bakın? Niye bilmem bakın kızlar?
Artık gidelim buradan.
Önce sen.
Madrigal.
Aa!
Aa, aa, aa.
Winx perileri borudan geçerken o sırada boru.
O sırada Boru.